Gez dünyayı, gör Konya'yı derler ama bugün itibaren bu deyimi değiştiriyoruz. Gez dünyayı, gör Bursa'yı.
Çok sağ olun.
Üzülme annesi, kızın kalbimin bir tanesi. İstedim vermediler, sen gazetecisin dediler. Gezimizin ilk günü sabah kahvaltımızı şelalenin kenarında yaptık ve şu anda 700 yıllık bir Osmanlı köyündeyiz. Adı Cumalı Kızık. Evet, 700 yıllık olmasına rağmen adını bu köy Küçük Emrah'ın o dizisiyle, Kınalı Kar filmiyle duyurdu. Biz de gezeceğiz, göreceğiz ve sizlere gördüklerimizi anlatmaya çalışacağız. Sadece Kınalı Kar değil, Yeşeren Düşler'in de çekildiği sokaktayız. Adım adım size bu 700 yıllık tarihi Osmanlı köyünü gezdirmeye devam ediyoruz. Buralı mısınız?
Biz evet.
Buralısınız.
Yani köylü değiliz de şeyden, Etbalık'tan.
Ne güzel el ele tutuşmuş gidiyorsunuz.
Bacanağız. Ondan.
Bacanaksınız. Bacanaklar el ele mi tutuşuyor?
Evet. <laughs>
Vallahi Avrupa'da böyle gezseniz başka şey derler ama bu Türk insanına özgü bir özellik. Ben de şöyle sarılayım.
Bizim muhabbetimiz başka. Boş ver.
Evet, 700 yıllık köyde 1000 yıllık düven. Düveni genç nesil hemen hemen bilmez. Nedir, ne işe yarar? Bu böyle tahtalardan yapılmış, öküzlerin çektiği, harmanda kullanılan bir alet. Altında böyle çakmak taşlar var. Bunu öküzler bütün gün boyu çeke çeke buğdayları saplarından ayrıştırıyor. Akşam olduğu zaman da o buğdaylar yerlendirilerek, samandan ayrılarak buğday elde ediliyor. Yani bu 1000 yıllık bir düven. 700 yıllık köyde düven. Böylece düvenin de ne anlama geldiğini, nasıl kullanılmış olduğunu öğrenmiş olduk.
Kuş sesi çıkar. Evet, bugünkü gezimizin üçüncü durağı Ulu Cami'deyiz. Ulu Cami burada Bursa'yla adı özdeşleşmiş bir cami. Yapım tarihi orada 1399. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğundan tam 100 yıl sonra. Şimdi sizleri bu mescidin, bu caminin ve Osmanlı mimarisinin örneklerinden olan bu caminin ulvi havasıyla baş başa bırakıyoruz.